Herkese merhaba. Bugün kabak çiçeği dolması yapıyorum. Önce kabak çiçeklerini daha ağızları kapanmadan bahçeden topluyorum. Bu şekilde üzerinde kabak olmayan çiçekleri alıyorum. Bunda kabak olduğu için almıyorum. Kabak çiçeklerini sudan geçiriyorum. İçlerinde arı, karınca gibi küçük böcekler olabilir. İyice kontrol ediyorum. İç için 1 su bardağı pirinç soğuk su ile yarım saat ıslatalım. 25-30 adet kabak çiçeğine 1 su bardağı pirinç yeterli gelecektir. 2 adet soğan, zeytinyağı, dolma biraz yağı sever. Toz kırmızı biber, domates salçası, nazikçe karıştıralım. Karabiber, kimyon, kuru nane, 1 çay bardağı su ekleyelim. Yeşillik olarak maydanoz, nane ve fesleğen kullandım. Yeteri kadar tuz ekip karıştıralım. Bu arada ocağı da kapatmış olalım. 10-15 dakika demlenmeye bırakalım.
Bu şekilde tencereye yerleştirelim. Bu kenarlardaki istenmeyen yaprakları alalım. 1 su bardağı soğuk su. Kısık ateşte yarım saat pişirelim. Kabak çiçekleri pişti. Yarım saatte dinlendi. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.